Değerli basın mensupları, çok değerli mücadele arkadaşlarım. Bazılarının yaktığı mum, şunu unutmayın ki sadece yassıya kadar yanar. Uzun yıllardır siyasetin içindeyim. O ne dedi, bu ne dedi, kime dedi, niye dedi, onlarla hayatım boyunca uğraşmadım. Ama şunu bilesiniz ki Cumhuriyet Halk Partimize nokta kadar, kelime kadar laf eden olursa cevaplarını takdir edersiniz ki en iyi şekilde, en güzel şekilde, bir devlet adamına yakışan şekilde vermek de bizim görevimizdir. Değerli arkadaşlar, Can Erzincanlılara gerçekten uzak açıklamalar yapılmasına, olmamışları olmuş gibi gösterilmesine asla izin vermem. Can Erzincan'da yalan rüzgarı devri bitti. Her zaman gerçekleri konuşacağız. Can Erzincan'da kimseye tek kale maç yaptırmam. Hakem benim, oyuncu benim, istediğim gibi oynayacağım. On dönüm bostan, yan gel yat Osman. Bu devirleri kapattık. Böyle bir devir, böyle bir olay söz konusu değil. Buradan soruyorum. İzmir'den Can Erzincan'a bir uçak seferi dahi koyduramayanlar, Cumhuriyet Halk Partimize sataşmaya kalkarlarsa ben de buradan adama sorarım. yirmi dört yıldır iktidardasınız. Can Erzincan'ın bitmeyen projelerini yapacaktınız da Cumhuriyet Halk Partimiz mi engelledi? Can Erzincan'ı depreme dayanıklı hale getirecektiniz de Cumhuriyet Halk Partimiz mi engelledi? Bir Cumhuriyet Halk Parti tutturmuş gidiyorsunuz. Sanki ülkeyi yirmi dört yıldır yöneten Cumhuriyet Halk Partimiz. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'yi büyüttük, Erzincan'ı geliştirdik, milletimizin refahını yükselt, yükselttik diyenlere Can Erzincan'dan şu soruları soruyorum ve bu soruları takip edeceğim. Bu soruların cevaplarını bekliyorum.
Pardon beyefendi, siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Türkiye'yi büyüttüyseniz, Erzincan'ı geliştirdiyseniz, milletimizin refahını yükselttiyseniz, parlamentoda yaptığınız konuşmalarda çiftçilerimiz neden perişan? Üreticilerimiz neden şu anda kan ağlıyor? Sanayicilerimiz soruyorum neden iflas ediyorlar? Esnaflarımız üç tane buzdolabından ancak bir tanesinin elektriğini açabiliyor. Biliyor musunuz? Vatandaşlarımız neden geçinemiyor? Mutfakta kadınlarımız tencerelerini istedikleri gibi kaynatamıyorlar. Basınımızın değerli mensupları, şu anda tekstilcilerimiz perişan vaziyette. Tekstilcilerimiz şu anda Mısır'a gidiyor, biliyor musunuz? Ve tekstilcilerimiz kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Soruyorum, Erzincan'da tekstil fabrikalarımız maalesef bir bir kapanıyor. Siz iktidar olarak ne yapıyorsunuz? Soruyorum. Dünyanın en büyük üreticileri Erzincan'da üretim yaparken şu anda üretimlerini Mısır'a kaydırdılar ve organize sanayi bölgesinde görüyorum dostlarımızı, her gün işçi arkadaşlarımızı çıkarıyorlar. Can Erzincanlı üç dört bin kişi, üç dört bin evladımız belki de daha fazla çok yakında işsiz kalacak. Siz bunlar için soruyorum. Ey iktidar, ne yapıyorsunuz? Sevgili arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi üçüncü yasama yılında yüz on üç birleşim yapmıştır. Bu yüz on üç birleşimde iktidar çoğunluk sağlayamadığı için kırk kırk üç kere meclis kapanmıştır. Bu şu demektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi iki gün çalışmış, bir gün çalışmamıştır. Meclisteki çoğunluğa rağmen bu olmuştur. Demek ki, demek ki meclisi topla, toplamayan Cumhuriyet Halk Partisi değil, AK Parti'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefetin tek bir kanun teklifi, tek bir araştırma önergesi bile bile görüşülmemiş, bakanlara verilen soru önergelerinin yüzde elli sekizi süre içinde yüzde yirmi dördüne de maalesef hiç cevap verilmemiştir. Milli iradeyi meclisimize büyük bir sevgisizlik yapılmıştır. Bu da bizi alabildiğine üzmüştür. Evet, yaparsa çok doğru AK Parti yapar. yirmi dört sene ülkeyi yönettikten sonra yaklaşık beş milyon aile devletimizin şu anda eline bakıyor. Eğer Eğer devletimiz yardım etmezse bu insanlar, beş milyon insan şu anda aç kalıyor. Bu beş milyon yurttaşımızı açlığa kim, sefalete kim mahkum etti? yirmi dört yıldır ülkeyi yönetenler. Evet, yaparsa AK Parti yapar. Nüfusun yüzde yirmisi yani on yedi milyon kişi üç ile altı bin lira arasında bir parayla yaşamını sürdürmek zorunda. Evet, bu insanlar, soruyorum, üç bin lira ile altı bin lira arasında bu insanlar nasıl geçinecekler? Evet, yaparsa AK Parti yapar, doğru. Uyuşturucu kullanan kişi sayısı iki milyon yüz bin, uyuşturucu kullanma yaşı da ne yazık ki üzülerek söylüyorum ki ortaokullara kadar indi. Bunun sebebi ve sorumlusu kim? Bu evlatlar niye uyuşturucu kullanıyorlar? Bu ne Demirel döneminde, ne Ecevit döneminde, ne Özal döneminde, ne de Erbakan Hoca döneminde dahi böyle şeyler yoktu. Değerli arkadaşlarım, yurttaşlarımızın kredi kartları borçları beş trilyon lirayı buldu. Türkiye'de on üç milyon işsiz var. İcra dairelerindeki dosya sayısı yirmi beş milyon oldu. Çiftçilerimizin borcu bir katrilyon yüz elli milyar lirayı aştıysa bu ne zaman oldu? AK Parti iktidarı döneminde oldu. dört kişilik bir ailenin geçim sınırı doksan bir bin lira. Açlık sınırı yirmi sekiz lirayken asgari ücret soruyorum yirmi iki bin liraysa bu vicdansızlığı kim yapar? Evet, yaparsa AK Parti yapar. Değerli arkadaşlarım, bu topraklarda ekmek kuyruğu olacağı, patatesin, soğanın tanzim satışa gireceği hiç aklımıza gelmezdi. Patates kuyruklarını kim yaptı? AK Parti yaptı. Et kuyruklarını Et Balık Kurumu'nda emekliler sıfır dörtte o soğukta sıraya giriyorlar. Bu sıraya kim sokuyor? Evet, yaparsa AK Parti yapar. Doğru. Değerli arkadaşlarım, aklımıza gelmeyen başımıza geldi. Bunu yapmak da AK Parti'ye nasip oldu. Demek ki neymiş bunlar? Bakın bugün Can Erzincan'da yirmi beş bin aile yardıma muhtaç. Can Erzincan kırk birinci sıradan elli üçüncü sıraya düştü. Can Erzincan'a bir tane fabrika açılmadı son yıllarda, mevcut fabrikalar da korunamadı. Şeker fabrikası çok önemli bir fabrika. Kimin döneminde satıldı? AK Parti döneminde satıldı. Doğusan kimin döneminde özelleştirme idaresine devredildi? AK Parti döneminde. Makine fabrikaları her yerde çalışıyor. Makine fabrikası Tokat'a taşınıyor. Kimin sayesinde? Kimin iktidarında? AK Parti iktidarında. Doğru.
Erzincan her geçen gün işsizlik olarak artıyor. Bir annenin, bir babanın, bir dedenin, bir babaannenin, bir anneannenin çocuğu işsizse o evde huzuru yakalamak mümkün değil. Caddeye çıkıyorum, sokağa çıkıyorum. Akşam Beyaz Eve herkes geliyor. on kişiden dokuz tanesi oğluma iş diyor ve torunuma iş diyor. Bu da bizi alabildiğine üzüyor. Soruyorum sevgili basın mensupları. Bölge müdürlükleri taşındı. Can Erzincan, Sivas ve Erzurum arasına sıkıştı. Bunu kim yaptı? Bölge müdürlükleri kimin döneminde taşındı? AK Parti döneminde taşındı. Evet, yaparsa AK Parti yapar, doğru. Can Erzincan'daki bütün bölge müdürlükleri Sivas ve Erzincan'a gitti. Bazıları diyor ki Erzincan, bazıları Erzincan'da şunu yapmak istiyorlar. Dünkü güneşle bugünkü çamaşırları kurutmak istiyorlar. Dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurumaz. Artık Can Erzincan'da yollar boş değil. Can Erzincan'da demokrasi var. Can Erzincan'da alabildiğine bütün konuları detaylı bir şekilde parlamentoda, televizyonlarda, basın toplantılarında sürekli milletimi anlatmaya inşallah devam edeceğim. Bir kez daha söylüyorum. Dünkü güneşle bugünkü çamaşırları kurutamazsınız. yirmi dört yıldır iktidardasınız. Bozuk saat bile günde iki kez doğruyu gösterir. Allah'ınızı peygamberini seviyorsanız bir kere de doğru şey söyleyin ve deyin ki evet, Can Erzincan'a biz yeteri kadar ilgiyi ve alakayı gösteremedik. Sakal Sultan tünellerini yapamadık, Ahmediye tünellerini yapamadık, Kızıldağ tünellerini yapamadık. Ve deyin ki hastaneyi yanlış yere yaptık, stadyumu yanlış yere yaptık, üniversiteyi yanlış yere yaptık. Ve deyin ki Erzincan merkezin güzelliklerini de bozduk, tarihi dokuyu da koruyamadık. Hadi gelin bunu söyleyin de ben de diyeyim ki bravo. Bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösteriyor. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, Can Erzincanlı AK Parti'ye her yetkiyi verdi. Siz Can Erzincanlı'ya iş vermediniz, aş vermediniz. Can Erzincan yatırımlarda, teşviklerde göz ardı edildi, ses çıkarmadınız. Ama hiç merak etmeyin, hiçbir endişeniz olmasın. Anket sonuçları ortada. Şu anda Türkiye'nin birinci partisi Allah'ın izniyle Cumhuriyet Halk Partimiz. AK Parti gidici, Cumhuriyet Halk Partisi de inşallah gelicidir. Değerli arkadaşlarım, çoğu gitti, Çoğu gitti, azı kaldı. Gece döndü, artık şafak söktü. Tünelin ucundaki ışığı ben Tokat'ta gördüm, Bayburt'ta gördüm, Trabzon'da gördüm, Konya'da gördüm ve değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının ayak sesleri yavaş yavaş duyulmaya başladı. Can Erzincan'ın hakkını savunamayanlar, Can Erzincan'ı geriye düşürenler gidecek, Can Erzincan'ın geriye gidiş dönemi sona erecek. Can Erzincan inşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında şahlanma dönemi başlayacak. Gelecek Can Erzincan'ın olacak. Türkiye'yi varlığa, Türkiye'yi berekete, Türkiye'yi adalete ve Türkiye'mizi huzura Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında inşallah kavuşturacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çiftçilerimize alım garantisi. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında altını çizerek söylüyorum, önemle söylüyorum, çok arzu ederek söylüyorum, bir öğretmen olarak söylüyorum. Fabrika sahibinin çocuğuyla o fabrikada çalışan işçi arkadaşlarımızın çocuğu aynı okula gidecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında üretimi teşvik edeceğiz. Biz olsaydık inanın ki şu anda tekstil fabrikaları Mısır'a gitmezdi. Mısır tekstil fabrika sahiplerine hangi imkanları tanıyorsa biz de o imkanlardan daha fazlasını taşırdık. Basın mensubu arkadaşlarım, altını özellikle çiziyorum. Bu tekstil fabrikaları çok önemli. İktidarı derhal tedbir almaya çağırıyorum. Bakın Erzincan'da dört beş bin evladımız, rakam vermek istemiyorum ama en az altı yedi ay içerisinde işsiz kalacaklar. Bu da Can Erzincan için büyük bir sıkıntıdır. Sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında istiyorum ki Can Erzincan'da bir kişi dahi işsiz kalmasın. İşsizliğin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bizim tercihimiz zenginden yana değil, işsizden, emekliden, esnaflarımızdan, çiftçilerimizden ve memurlarımızdan yana olacak. Mutlaka engelli kardeşlerimizden yana olacak. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında varlık olacak, bereket olacak, işçimizin, esnafımızın, emeklilerimizin, çiftçilerimizin yüzü gülecek. Biz Ahmet'in, Mehmet'in iktidarı değil, inşallah halkın iktidarı olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ötekimiz asla olmayacak. Başı açık kardeşim de bizim, başı kapalı kardeşim de bizim, Muharrem ayı da bizim, Ramazan ayı da bizim, camilerimiz de bizim, inşallah cemevlerimiz de bizim olacak. Türkiye'mizi İçeride huzurlu, dışarıda onurlu bir ülke haline Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında inşallah getireceğiz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı inanın ki gülmeyen yüzleri güldürecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bize oy versin vermesin vatandaşlarımızın yüzde yüzünün yüzde yüzünü kucaklayacağız ve inşallah da yüzde yüzünün de yüzünü güldürmek için canla başla çalışacağız. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Bir mesele daha var çocuklar, onu da bahsedeyim. Şuraya notlarımızı almışız. Bakın bir şey söyleyeyim. Bakın bir şey söyleyeyim. Bunu lütfen altlarını çizin ve buna detaylı bir şekilde bakın. Bu sözler son sözlerimdir. Bu sözlere uymayanlar olursa gereğini en ağır bir şekilde yaparım ve Erzincan meydanında otobüsle bunları söylerim. Bakın, otobüsle söylerim. Bunu çekin ve lütfen yayınlayın. Ben kimseyle kötü olmak istemem ama bir sorun varsa lütfen doğrudan konuşalım. Konuşarak her şeyin çözüleceğine inanıyorum. Yeter ki niyetimiz samimi, candan ve halisane olsun. İki yüzlü davranışlar ister istemez insanın güvenini kırar. O da benim tarzım değildir. Ben elli iki yıldır siyasetin içerisindeyim. Bu tip konulardan asla ve asla memnun olmam. Bundan sonra gelip bana birisi şu şöyle bu böyle derse derhal o insanla o insanı yüzleştirmek benim görevimdir. Çünkü hep böyle yaptım. Ben o onu demiş, bu bunu demişlerle uğraşacak bir noktada değilim. Benim meselem Türkiye meselesi, Türkiye'mizin huzurlu olması. Erzincan'da da isterim ki demokratik siyaset sadece ve sadece doğrular konuşulsun. Ve hiç kimsenin Cumhuriyet Halk Partimizin ağzını adını alarak konuşma yapmasını da asla ve asla doğru bulmam. Değerli arkadaşlar, kimseyi kırmak istemem ama herkesin de daha dikkatli ve daha dürüst olmasını bekliyorum. Saygı çerçevesi içerisinde yüz yüze konuşarak çözülemeyecek hiçbir iş yoktur. Ama arkadan konuşma, o öyle dedi, bu böyle dedi, bu lafları son olarak konuşurum. Bundan sonra kimle konuşursa meydanda konuşurum ve her şeyin gerçeği ortaya çıkarırım. Asla ve asla bugüne kadar yanlışlar üzerinde siyaset yapmadım. Hep doğrular üzerinde siyaset yaptım. Can Erzincan'da söz konusu olduğu zaman bana gelen bir vatandaşıma hangi siyasi partiye oy verdin diye bir şey sormadım. Sadece bir tek soru sordum. Size nasıl yardımcı olabilirim diye. Can Erzincan'da elli iki yıldan beri kim gelirse gelsin, hangi siyasi partiye mensup olursa olsun, özellikle önümüzdeki günlerde farklı siyasi partilerden Partimize çok önemli katılımlar olacak. Onlarla sohbetlerimizi yapıyoruz. O katılımlarda Genel Başkanımız da Can Erzincan'a teşrif edecek. Can Erzincan'da dün hangi siyasi parti oy vermiş olursanız olun, iktidar yolunda, gönlümüzde, bağrımızda hepinize yandan değil candan, candan açıktır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi hepimizin partisi. Cumhuriyet Halk Partisi devletimizi kuran, devletimizi kurum ve kurallarıyla bugüne kadar yaşatan, ileride yaşatacak olan bir siyasi partidir. Bakın tarihte birçok siyasi parti kuruldu, sonra tarihteki yerlerini aldılar. Ama Türkiye'nin en köklü partilerinin başında, dünyanın en köklü partilerinin başında kim geliyor? yüz dört yıllık yaşıyla Cumhuriyet Halk Partimiz geliyor. O nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz dört yılının elli iki yılında olmaktan da gerçekten gurur duyuyorum. Ama bir kez daha ifade ediyorum. Cumhuriyet Halk Partimizin kapısı Can Erzincan'daki, Türkiye'nin her noktasındaki hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden ulusal birlikteyim yana, ulusal birlikten yanayım diyorsanız, inançlara saygılı laiklikteyim yana, yanayım diyorsanız, Muharrem ayı da benim, Ramazan ayı da benim diyorsanız ve başı açık kardeşim de benim, başı kapalı kardeşim de benim diyorsanız, Türkiye'nin siyasal, sosyal ve ekonomik meselelerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin çare bulacağına inanıyorsanız, hepinizi saygıyla, sevgiyle Can Erzincan'da ve Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partimize bekliyoruz. Kollarımızda, kapımızda, gönlümüzde dün hangi partiye oy vermiş olursanız olun sizlere açıktır. Evet. Soru var mı arkadaşlar? Buyurun.
Şimdi Sayın Vekilim, biz iki gün önce Erzincanspor muhabbeti açıldı.
Evet.
Evet, e, dün akşam da e, Erzincanspor Denetim Kurulu Başkanı Sayın Zeki Polat'ın sosyal medya üzerinde bir paylaşımı oldu. Bu konuda size e, hitaben diyor ki biz çalışırız, onlar gelir hazırlar konar. E, Erzincanspor bir teslim paketi ya da siyasi vitrin süsü değildir. Bu model Erzincan sevgisi. Siz bize destek olunmayı değil, destek olunmasını engelliyorsunuz. Biz kendi cebimizden harcayalım, onlar gelsin hazıra konsun diye bir açıklaması olmuştu.
Şimdi arkadaşlar Erzincanspor'la ilgili Sayın Vekilimin yaptığı açıklamayı dikkatli dinlememişler. Ben kendisini de aradım, başkanı da aradım. Orada diyor ki Takımları diyor, o şehrin takımlarını iktidarlar ya da belediyeler diyor sürükler diyor. Bizim dönemimizde diyor, ben Şişli Belediyesi'ndeyken diyor, dört beş tane takımı birden diyor, üçüncü ligde, ikinci ligde diyor, finanse ederdim, yardımcı olurdum. Ha, bu takımın şu anda bilinen bir gerçeği var. yetmiş milyon lira bir borcu vardı. Ve şu anda gelinen nokta bu borcun azalmadığı, arttı. Ve ikinci bir nokta ne? Futbolcuların o gün bir açıklaması var. Paralarımızı alamıyoruz. Biz top oynuyoruz ama bu paraları almadan nereye kadar oynayacağız diye. Başkanım da diyor ki bu borcun bu hale gelmesi, bu takımın bu hale gelmesi, finansal dengelerin bozulmasıyla bir şey olmaz. Ama bu dengeler düzene girer. Bu borcu yapanlar, bu borcu sıfırlar bize verirlerse biz bu takımı Süper Lig'e çıkartırız. Şimdi orada birkaç arkadaş şunu diyor. Diyor ki borcu olmadan diyor bu takımı diyor Süper Lig'e çıkarmaktan daha kolay bir şey olamaz. E borçsuzluğu bu hale getirdiniz. Ben bu takımda as başkandım. Biz verdiğimizde bu takımın borcu yoktu. Üzeri Çalı başkandı. Ben başkan yardımcısıyım. Verdiğimizde bu takımın bir kuruş borcu yoktu ve tesis yapmıştık. E şimdi borcu olmayan takımı çıkartın der, çıkartsın derken biz verdik. Niye çıkmadı? Yani orada bence belli bir yere çekilmeye çalışıldı. Başkanımın, vekilimin söylediği çok açık ve net, bizim söylediğimiz çok açık ve net. Finansal tablo düzene girmediği sürece bu takım bu haliyle oradan üç lira bulayım, buradan iki lira bulayım. Ha bir şey daha söyleyeyim. Vekilimin ya da bizlerin takıma katkı sunmadığını söylüyorlar. Bu da gerçeği yansıtmıyor. Ben söylediğim zaman hatta vekilim diyor bunları söylemeye gerek yok. Bireysel olarak o takıma maddi katkı sunan tek siyasetçi Mustafa Sarıgül ve parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu da bilinmesini istiyorum.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. Sağ